Var mı malzemecide bir şey? Gaz bez var bir tane. Al. Metal parçalar. Medkit. Maymuncuk. Tamam. Hem de alkolü al. Tamam.
Always check what's behind you.
Var mı tabelada görev? Tütsülük, yedek gözlük, elektronik parçalar. Bakayım neymiş? Bulabilirsiniz bu mahallede gelişme genişledik ama telefonumuz bozulacak. Yedek parçalar gerekiyor. Her şeyi lütfen Holger'a getirin. Tamam. Kabul et. Yürü. Seç görevi. Sayısı belli mi? iki. Bende iki tane var mı lan? Var sanırım. Var var. Sanırım var. Var mı? Aynen var. Bir tane var. Verelim hemen. Varken çantamızda.
We're trapped here like rats in a cage.
Al. Başka görev. Şuna lan. Prim. Bunlar küçük küçük görevler herhalde. Dur, şunları bitireyim mi ilk önce?
Beware of the night.
Bunu yedek, yedek gözlük ne? Hmm, bekliyor. Sarmaşık sokaktaki daireme bazı önemli eşyalarımı kaldı getirenlere iyi bir ödeme e, yapacağım bilgi almak için bana gelin. Halik. üç bin beş yüz tecrübe bin dolar. Tamam. Kabul. Seç görevi.
You should watch your step.
Sen misin Halik? Aynen. Hocam bir çekilirsen rica ediyorum.
Hey, I saw your notice on the bulletin board.
Heh.
Uh, you're a runner. Excellent.
Değilim.
That idiot Dawood sat on my glasses in the canteen and I'm blind as a bat. <laughs> How can I help Alfie if I can't see anything? I've got a backup pair at my place. It's not far away. It's, you know, I can't get there myself.
You need anything else while I'm there?
Var mı?
Oh my God, you'll do this for me?
Gideceğim evet.
Thank you.
Oh, and um, one more thing.
Ne var?
See, we're going to start a vegetable garden on the roof, you know, so we can maybe not starve to death.
Ee,
But nobody here really knows how to do it. On my birthday, I, I got a book on gardening.
doğrudur.
I never read it. It's growing vegetables for dum-dums or something like that.
Hmm, onu mu alayım?
It should be on a bookcase, but, you know, you might have to look around for it.
O kitabı mı istiyor? Tamam, alırım. Tamamdır, eyvallah. Kolay gelsin. Ee, şu marketçide bir şey var mı? Gitmeden bir bakacağım.
Come here.
Kolay gelsin. Hmm. Tamam, alabileceğim bir şey yok. Benim satabileceğim bir şey var mı? Ee, sigarayı sat. Tamam.
I've got a special deal for you.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Dying Light serbest takılması sarıyor gerçekten ya. Güzel oyun. Kendi hikayesi de hikayeyi oynarken de sarıyor. Böyle de sarıyor. Çok güzel oyun gerçekten Dying Light'ın ilk oyunu. İkinci oyun da güzeldi. Pek beni sarmadı. Gerçekten güzel ikinci oyun da. Dediğim gibi pek sarmadı beni. Şemalar. Ee, hı. Aa, on tane yapabiliyoruz. beş tane gösteriyor ama üretilen iki olduğu için toplam on taneyi hemen üretelim. Üret. Bunlar niye toptan üretemiyoruz ya bir tuşla? Öyle bir şey getirilmesi lazım. Ya da yeteneklerden açılabiliyor mu öyle bir yetenek? Bakmak lazım neyse. Maymuncu sonra şimdi bakarım. Gideyim. Şu telefonlarda para on dokuz dolar. kırk dört dolar. İyi, ne diyeyim. Çık. <clears throat> Bir dakika. Şura... Tamam bir, lan bir durun. Abi dur. Lan dur. otuz beş tane medkitim var diye öküz gibi harcayamam hepsini. Kusura bakmayın. Bitir işini. Patlat beynini.
Burada hiçbir şey yok. Yukarıda var mı? Gelmişken. Aha. altı dolar. Niye? Neyse. bir iki bir iki bir iki. Var mı açılabilecek bir şey başka? Dolap aç. Bakayım. Boş. <clears throat> San sepet. O gaz bez iyi. Çok iyi. Güzel. Tam yoluma gideceğim artık. Aç bakayım bunu. Buzdolabını aç. Canlı olsun az da olsa. Kahveyi satarız. Burası değil mi? Aynen. Aç sepet sandığı. Teneke, cart curt. Bunu da aç. Kurutulmuş meyve. Ne güzel yiyorlar katır kutur. Hmm, şimdi. Burada iki kat var. Ee, aşağıda bir şeyler gözüküyor. Aşağı inelim. Kitaplıkta dedi değil mi? Kitapların arasında diye öyle bir şeyler dedi sanki konuşurken. Tatlı ye. İyi, canımız doluyor. Aç bakayım. Kurabiye. Aç kapıyı.
On a bookcase, he said. Okay.
Evet, kitaplıkta demiş aynen. Hmm. Bu değil mi?
Seed Defeat, a Couch Potato's Guide to Vegetable...
Aynen.
That's the one.
Gözlüğü de bulacağız. Ondan sonra kaçış. Güzel. Gaz bez. Güzel ya.
Wet Dream, the first romance novel for plumbers. Good God.
Hmm, ekstra para mı verecek böyle bize?
Big Butt Bonanza. Nice. Do it yourself, a horsehead mask, very twenty thirteen.
Hmm.
Gözlük.
Big book of death metal. Simple tricks to get the chicks. D V D player user manual.
Hmm. Gözlük nerede?
The falafel diet.
Bunu da aldım. Gözlük nerede ya? Şuralara bir bakacağım. Daha aşağı iniliyor mu?
thousand one banana recipes.
Daha aşağısı yok. O zaman şurada. Burası dışarı mı açılıyor? Direkt. Değil mi? Büyük ihtimalle. Aynen. Kapat. Bir yaratık maratık gelmesin. Hocam gözlüğün nerede senin ya? Allah Allah. Aha. Yok, heykelmiş.
How to look good over forty.
Hmm, bak buraya gelmedik. Değil mi? Gelmedik. Ha, gözlüğü de buldum. Tamam. Hadi gidelim. Haydi gidelim. <clears throat> Oha. Hiç boşuna gelmeyin. Benimle uğraşamazsınız. Kaçacağım çünkü. Aç bakayım. Çabuk. Kaç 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 kaç. Kaç.
Gözlükle kitabı Halik'e götür. Halik. Selamünaleyküm. Buyur.
Hey, you've got my glasses and the book?
Evet.
Ah, that's great.
Bir şey değil.
Good Lord, my glasses are filthy. What have you been doing with them?
Ben, ben ne yapacağım?
No, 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 never mind. It, it doesn't matter. Here, let me give you something for your trouble.
Ne verdin? Bin dolar. İyi, Allah bin bereket versin. Marketçi bir şey verir belki bana ya da malzemeci. Yok, aynı şeyler. Marketçi. Var mı önemli bir şeyin? Yok. Şunu bizde kaç tane var acaba? Bir bakayım. Gaz bezimiz kaç tane var? İki. Tamam. O zaman gerek yok. Bir daha alkol almaya. Medkit yapmak için.
Who makes those airdrops anyway?
Şemalara gel, değiştir, değiştir, değiştir. Bir daha değiştir, bir daha değiştir. Tamam, iki tane yap. Tamam. otuz dokuz. Bir uyuyalım, dinlensin Crane. Nerede marketçinin odası? Burada. Uyuyalım. Bir daha uyu da sabah olsun. <clears throat>
I would kill for a ticket outside. Who would it?
Kolay gelsin. Sadece tütsülük bitkiler görevi kaldı. Leş kokuyor nüfusun büyük bölümünden çürümekte olduğu şehrinde yaşıyoruz. Ne alışabiliyoruz ne fark etmeden durabiliyorsunuz. Bir şey yapmaya karar verdik. Üreteceğimizler için defne tozumuz ve kömürümüz var ama lavantamız yok. Limanın oralardaki kayada lavanta yetişiyor. Toplayacağınız kadar toplayıp toyları getirin, ödül vereceğiz ama bu gidermek paramız olmasın aslında. Doğru. Ver görevi. Seç de görevi, bakalım var mı yok mu bizde. Kaç tane istiyor? altı. Bende hiç yok lavanta. O yüzden yola koyulacağız.
Limandaki kayaların orada dedi. <clears throat> E, limandaki kayalarda yetişiyor dedi. Kayalara bakmamız lazım. Şunlar mesela.
And this is Fatin.
Hı.
Stop eating termites off that stick and get here immediately. Was that simple enough?
Bana mı? Kime diyor?
Yes, but you are holding down the talk button. And who told you you could use my radio?
Hı.
The same person who told you you could eat my sandwich. You were supposed to make lunch for both of us. Make your own lunch, you Cliff Notes intellectual.
Durun bir ya. Benim başka işlerim var. Şu kayalar değil mi? Bir şey de anlaşılmıyor. Kamuflaj olduğumuz için. <clears throat> Şu kayalar mı lan acaba? Bunlar, buralarda bir şeyler var. Ama yok ki hocam. Kayalık buralar. Bir daha bakayım görevin açıklamasına. Ee, limanın oralardaki kayada, kayada liman. Liman burası mı? Yok değil. Başka da bir yer yok ki. Ona benzer. Şura mı lan acaba? Limana da benzer bir hali yok onun ama. Ha, liman burası aynı. Benziyor. File mile var. Sen kimsin lan? Sen güvenli alan. Tamam.
Whoa, careful.
Bir durun lan. Aha. Bu mu? Bitki dedi ama yok, bunlar değil. Bunlar değil. Bu mu? Bunlar da değil. Bir olmadı çünkü. Bir yazmadı. As yürü git. <clears throat> Ya nasıl bir görüntüsü olduğunu şey yapsam, görsem bakacağım da bir tane de bulamadık ki. Şuralarda mı lan? Bakıyorum ama sezgiyle, sezgi özelliğiyle bakıyorum. Bir şey çıkmıyor. Dur ya, şunu bir kapayalım. Şuna lan. Bu mu? Alınmıyor. Zehirliyorsun. Ne boka yarayacak? Şöyle haritaya bir bakacağım. Su altı bir. Lavanta Allah belanı versin ya. Burada mıydı? Yürü. Yürü. Şuna lan, açılıyor mu bu? Açılıyor. Malzeme çıktı yine. Afetzede yardımı. Aha. Dur. Şurada kaldı. Aa, var bir tane şurada. Yok, zehirliyorsunmuş. Şu an mantar.
Aa da lavanta. Tamam, bir tanesi tamam. Aç bakayım şunu. Şeyin şeması. Buraya geçmeye izin vermiyor oyun. Şöyle gideceğim. Aha. İkincisini de bulduk. Değil. Bunlar değil. Şöyle gideceğim. <clears throat> Üçüncüsünü de bulduk. <clears throat> Dördüncüyü de buldum. Tamam. Kaldı iki. Aha, beşinciyi de buldum. Son. Sonuncu. Neredesin? Neredesin?
Aha da sonuncuyu da buldum. Tamam. Hadi gidelim görevi teslim etmeye. Selamünaleyküm. Al Toygar.
Lavender. Oh, I can smell it already. This is really going to raise our quality of life.
Evet.
Not as much as killing all the zombies would, but it's a start.
Doğru. Eyvallah bin dolar.
Good to see you in one piece.